Evet, bu akşam çok değerli konuklarla konuştuk ama finali de istedik ki İngiltere Türk Ticaret Odası Başkanı sevgili Muhammet Yaşarata ile yapalım. Evet sevgili Muhammed, öncelikle gecenizin güzel olduğunu size vurgulamak istiyorum. 3 yıl aradan sonra birçok iş adamını buraya getirmeyi başardınız. Bu güzel bir olay. Dileriz tabii ki bu etkinlikleriniz artsın. Buradaki gücünüzü dünyaya duyurasınız. Ki az önce siz de belirttiniz ki burada iş adamlarımızın çok değerli katkıları var ve bu piyasaya dönen paralarla İngiltere parlamentosunda dahi siz Kıbrıslı Türkler olarak temsil edilebilirsiniz. Çünkü iş adamlarının gücü demek siyasi bir güçtür. Evet, sizin de bu akşamla ilgili duygularınızı almak isterim.
Çok teşekkür ederim Sayın Harun. Öncelikle bizleri kırmadın, İngiltere'ye geldin. Gerek Gak Gidelim olarak, gerekse değerli yapmış olduğun Haber Gak TV programınla birlikte.
Gak TV.
Bundan dolayı ekibinle birlikte sana teşekkür ediyoruz. Buraya geldin çünkü burada da sizlere ihtiyacımız var. Sesimizi duyurmak için sizlere ihtiyacımız var. Tabii burada gördüğün gibi aslında 3 yıl aradan sonra değil, biz devamlı bir şekilde iş adamlarımızla birlikte oluyoruz ama arada böyle kokteylleri bir araya getirip yapmaya çalışıyoruz. Şimdi burada şunu yaptık, bir çalışma yaptık son 1-1,5 yıl içerisinde ve gördük ki aslında İngiltere'de yaşayan Kıbrıslı Türklerin ekonomik değeri aslında çok büyük. Bunu tabii Kıbrıs'a olarak kıyasladığın zaman gerçekten büyük bir güç olmuş durumdadır. 5 milyar dolar, 5 milyar pound bir cirodan bahsediyorsunuz.
Büyük bir potansiyel var.
Bugün Kuzey Kıbrıs'ın gayri safi milli hasılası bundan daha az. Bir yılda dönen ürünlerin üretimi açısından, ciro açısından. Bu çok önemli bir figür. Bunun yanında 300 bin Kıbrıslı Türk yaşıyor. Bu figürleri biz 300 bin Kıbrıslı Türk'ü biz kendimiz bunu uydurmadık.
Her gün de artıyor rakam.
Bu her günde artıyor ve 300 bin Kıbrıslı Türk'ü bize İçişleri Bakanlığı, İngiltere İçişleri Bakanlığı'nın verdiği rakamlarla gidiyoruz. Biz bunu nasıl gördük? Görüyoruz çünkü son yıllarda, son özellikle bir buçuk yıl içerisinde İngiltere Lordlar Kamarası olsun, parlamento olsun sesimizi duyurmak için çok büyük çalışmalar yaptık. Perde arkasında insanlarımızı siyasete sokmak için, özellikle belediyelerin seçimlerini kazanmak için çok büyük çabalar harcadık. Toplum olarak, ticaret odası olarak, iş adamlarımız olarak, bireysel olarak ve kolektif olarak çalışarak bugün Belediyelerde bayağı bir temsilciler seçildi. Bu bizim için bir güç. Eskiden biz bir milletvekiliyle veya milletvekiliyle görüşmek zor iken şu anda çok daha hızlı bir şekilde istediğimiz bir milletvekilini görebiliyoruz. Onlar bizim peşimizde koşturuyor. Zaten sen de geldin, geziyorsun şeyleri, etrafı. Wood Green'in artık bir Kıbrıslı Türk olduğunu, Edmonton'ın bir Kıbrıslı Türklerden dolu olduğunu görüyorsun. Ki burada bize verilen figürde 300 bin Kıbrıslı Türk burada yaşıyor. Türkiye'den gelenlerin rakamı 200 bin. Kıbrıslar
Konuşanlara bakacak olursak yarım milyon.
yarım milyondan bir pazardan bahsediyoruz. İngiltere için çok büyük bir pazar bu. Dolayısıyla bunu biz daha fazla dile getirmemiz lazım. Sizin gibi değerli basında çalışan arkadaşlarımızın buraya gelip çekimler yapmasını istiyoruz. Bunu size çağrıda bulunuyoruz. Dışarıda tabii Kıbrıs Türklerimizin, Türk kardeşlerimizin sorunları var, onları dinleyin. Bize de onları iletin. Çünkü biz de her zaman dışarıdayız ve her şeyi duyuyoruz diye olmuyor. Dolayısıyla bu önemli bir nokta. İkinci bir konu, ben hep şunu söylüyorum. Biz Kıbrıs'tan 2005 yılında buradaki turizmin çok kötü olmasından dolayı, özellikle Kıbrıs'ta gelen turist sayısının Kıbrıs'ta çok düşmeye başlamasından dolayı kardeşim Dima Çağaner ve Kıbrıs'ın en büyük iş adamlarından Ünal Çağaner, özellikle Ünal Çağaner'in bize gidin İngiltere'de şirket kurun, İngiltere'de iş yapın, İngiltere'den ülkemize turist getirelim, pazar orada büyük diye diye biz buraya geldik. Kıbrıs'ı bıraktık, buraya geldik. Burada bir iş kurduk. Bu işi kurarken zorluklar çektik mi çektik ama prosedür, işi kurma prosedürü çok kolay. Yani gelip burada sistemde eğer bir yatırım yapıyorsanız sistem size zaten yardımcı oluyor. Bu bizim açımızdan ben bunu yaşadım. Yaşadım ki bu kadar Kıbrıslı Türk kardeşimin, iş adamı arkadaşımın yanına geldim ve Ticaret Odası Başkanı olarak da beni uygun gördüler. Dolayısıyla hep şu çağrıyı bulunuyorum. Kıbrıs'la, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile burası arasında bir bağ oluşturmaya çalışıyorum. Ve hep şunu söylüyorum, oradaki politikacılara şunu söylüyorum. Gelin İngiltere'deki gibi bir yatırımın Kuzey Kıbrıs'ta da daha kolay olmasını teşviklendirelim. Gerçekten çok büyük engeller çıkarılıyor. Bunu ben oraya gidip yatırım yapmak isteyen iş adamı arkadaşlarımdan duyuyorum. Dolayısıyla bunları kolaylaştıralım. İnsanlar Kuzey Kıbrıs'a rahatlıkla gitsin. İşte bu sermayemi getirdim, bu işi yapmak istiyorum. Rahatlıkla kapılar ona açılsın. Hatta ekstradan bir efor sağlasın. Bugün görüyoruz Türkiye yabancı sermayeyi çekmek için neler neler kolaylaştırdı. Neleri neleri kolaylaştırdı ve yabancı sermaye oraya girdi. Bugün turizm gelirleri 38 milyar dolar. Biz Kıbrıs 300 bin Kıbrıs'ı Türk'ü artık adamıza çekemiyoruz. Neden çekemiyoruz?
Çünkü ben hep bunu söylüyorum. Reklamımız yok. Türk basınında da reklam vereceksiniz. İngiliz basınında da reklam vereceksiniz. Yıllardır bunu hep konuşuyorum, söylüyorum. Gelen turizm bakanlarımıza bunu söylüyorum. Bir türlü anlatamıyorum. Şimdiki Turizm Bakanımız Sayın Sucuoğlu'ndan duyduğum son onunla birlikte bir görüşme yaptık. Kesinlikle bu yıl İngiltere'ye büyük bir pazarlama aktivitesine girecekler. Göreceksin ki eğer bu olursa, ki ben olacağına inanıyorum. Gerçekten Sayın Bakanımızın bana o güveni verdi. 2-3 kez bir araya geldik ve bana o güveni gerçekten verdi. Bu oluşursa göreceksiniz çok Kıbrıslı Türk de bu yıl tatilini Kuzey Kıbrıs'ta geçirecek.
Sterlinin artışı da sanırım daha da fazla size faydası olacak, değil mi?
Sterlinin artışı tabii ki bu öyle yani. Dünya turizminde parayı tabii ki.
Adam parayı bozduğu zaman bir bakacak ki Kıbrıs kendine çok ucuz gelecek.
Tabii ki, tabii ki. Bunu kesinlikle göreceğiz yani ilerleyen, yani bekliyoruz, gelecek yıl bunu bekliyoruz. Ama yani orada isterlin yükseldi, isterlin değerli oldu da herkes oraya gidecek diye bir şey yok. İnsanlara bunu söylememiz lazım.
Reklam da yapmak lazım.
İnsanlara dememiz lazım ki işte burada bir o çok, evet, çok ucuz bir pazar var ama Kıbrıslı Türkler, mesela ben şunu söyleyeyim.
Çok ucuz bir pazar var.
Mesela ben Kıbrıs'ı burada Kıbrıs'a çok giden gelen biri olmama rağmen buradaki bir izlediğim bir Kıbrıs'la ilgili bir haber, Kuzey Kıbrıs'la ilgili bir müzik, beni yarın uçağa atlayıp hemen oraya gitmemi istiyorum. İnsanlara bunu hissettirelim. Onun için siz de gelin, program yapın, insanları dinleyin, insanların Kıbrıs'ta olan bağlarını ancak bu şekilde güçlendirebiliriz. Biz yalnız iş adamları olarak bunu yapacak demiyorum ben işte. Medyada bunu yapması lazım. Herkes bir arada çalışmamız lazım.
Peki turizm konusunu açtın. 2015 turizm yılını nasıl değerlendiriyorsun? Sanıyorum İngiliz turiste bir azalma oldu bu yıl.
İngiliz turiste şunu söyleyeyim, İngiliz turiste çok büyük azalmalar var. Ve bu İngiliz turizmde, şöyle bir örnek vereyim. Yıllar içerisinde İngiltere'den ülkemize gelen 2005-2006 yıllarında ilk biz buraya geldiğimiz dönemlerde 85 bin turist vardı.
En büyük pasta da İngiliz.
Bu en büyük pasta da İngilizdi. Bir de düşünün ki bütün dünyanın gözü İngiltere'de. 55 milyon tatile çıkan insan var. 26 milyon paket tatil satılıyor. Dünya turizmi, Dünya Turizm Fuarı burada oluyor. Neden? Çünkü büyük bir pazar. Bu pazarı almak için biz buraya gelmemiz lazım. Buradan reklam yapmamız lazım. Ülkemize buradan gelecek olan şeyi söylüyorum işte, 85 bin paketli turist vardı. 85 bin paket tatil satan bir ülkeydi burası Kuzey Kıbrıs'a. Ben otelcilerle konuşuyorum. Otelciler İngilizler nerede diyorum ama ben. Diyorum artık bir pazarlama, bir imaj reklamı yapmamız şart. Bu olursa ben gelecek yılın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti turizmi için çok iyi olacağını düşünüyorum. Özellikle İngiltere'den.
Bu yıl
2016'nın rezervasyonları başlamadı mı henüz?
çok ilginçtir. Evet, bizde artışlar var.
Artış var. Demek ki bir ışık gördünüz demek ki.
Yani artış var derken bir yıl sonrasına göre artışlar var. Düşün, artış derken tabii bu büyük bir rakam değil. Yani konuştuğumuz işte 500 kişi eğer reklam atağına geçersek, eğer bir atağa geçersek çok çok daha iyilere gidebiliriz diye düşünüyorum.
Ama 2015'ten daha iyi olacağı belli. Peki, size kolay gelsin. Güzel bir gece yaptınız. Biz de bu akşam bu geceye tanıklık ettik. Dileriz her zaman iş adamları birlikte olur ve iş adamlarını daha da çoğaltırsınız. Çünkü İngiltere'de gerçekten çok değerli büyük iş adamlarımız vardır. Bunları dileriz bir araya getirip birlikten de güç doğacağına inanıyorum. Ve daha güzel günlere imza atarsınız.
Çok güzel, çok güzel söyledin.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel, çok güzel. Ben teşekkür ederim Sayın Harun.